Eğitim Vadisi Yayınları TYT Matematik Planlı Ders Föylerinde 39. föydeyiz. Fonksiyonların ikinci dersiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle sabit fonksiyonu göreceğiz. Ardından bileşke fonksiyona gelmeden önce fonksiyonun tersini de vereceğiz. Bu föyümüzü iki parça halinde inceleyeceğiz. Sabit fonksiyon adından da anlaşıldığı gibi fonksiyonda arkadaşlar x gibi bir değişken yok. Fx eşittir 5 gibi, fx eşittir c gibi bu şekilde sabit bir ifadeye eşitliyorsak bu fonksiyona sabit fonksiyon diyoruz. Yani her eleman sadece tek bir görüntüye gidebiliyor. Grafik olarak incelersek de arkadaşlar buradaki y değerimiz daima bu şekilde sabit olacak şekilde çizilebilir. Burada x'lerin olmayacağından bahsettik sabit fonksiyon olduğu zaman. Peki burada x kare vermiş. Bu x kareyi ve bu x'i nasıl yok edebiliriz? Bunların katsayısını sıfıra eşitleyebiliriz. A eksi b eksi 4 0. Buradaki b eksi 3 eşittir 0 olacak şekilde. Buradan b'miz 3 olur. Yerine yazalım. A eksi 3 eksi 4 0. A'mız da 7 olur. Dolayısıyla fonksiyonumuz arkadaşlar fx eşittir 0x kare artı 0x yazmamıza gerek yok. A7 B3 olduğu için 10 gibi sabit bir değere eşit. Dolayısıyla f1 10, f2 10, f3 10 sonsuza kadar hepsi 10 olacaktır. Bunların toplamı da 30 olur. Şu şekilde x'li bir kesirimiz varsa arkadaşlar, burada sabit fonksiyon olduğu söyleniyorsa bu x'li olanların katsayıları oranı diğer sabit sayıların birbirlerine oranla eşittir. Bu şekilde bunu da yıldızlayalım. Burası önemli bizim için sabit fonksiyonlarda. Mesela bakın burada önemli olan arkadaşlar sabit fonksiyon dediğinde x'leri alt alta yazıyorum. M çarpı x demiş burada. M eksi 1 çarpı x demiş. Aşağıda 2x. Buradaki m eksi 1'in 2'ye oranı, bunu devam ettiriyorum. Artı 4'ün eksi 1'e oranı eşittir. 4 bölü eksi 1. İçler dışlar yaparsak eksi m artı 1 eşittir 8. M'yi sağ tarafa atalım. 1 eksi 8'den m eşittir eksi 7. Birim fonksiyon nedir? Birim fonksiyonda fx eşittir x. Yani burada parantez içerisinde fonksiyonda x'e hangi değeri verirsek sonuç o çıkıyor. Yani f1 eşittir 1, f2 eşittir 2, f3 eşittir 3 olacak şekilde olursa birim fonksiyon oluyor. Bunu da grafik olarak çizersek y eşittir x doğrusu neden arkadaşlar? Çünkü biz fx dediğimiz şey nedir? Y'dir. X, y koordinat sisteminde y eşittir x olacak şekilde. Bunun diğer bir adı da birinci açıortay doğrusudur arkadaşlar.
F birim fonksiyon, G de sabit fonksiyon. Öncelikle F'ye bakalım. F'de parantez içerisine ne yazarsan sonuç aynısı olmalı ki birim fonksiyon olsun. Demek ki buradaki G4 artı 2 eşittir 12. Yani G4 eşittir 10. G fonksiyonu için sabit demiş. Yani G için 4 değil de isterseniz eksi 1, eksi 2, 0, 1, 2 verseniz de sonuç 10 olacak. Yani dolayısıyla buradaki F3'ün değerinin 3 olduğunu birim fonksiyondan söylüyoruz. Burası G3 artı G4 10 bulduk. Parantez içerisi 10. G3 sabit fonksiyon daima 10'a eşit olacağı için 10'dur. Artı F10 birim fonksiyonu olduğu için parantez içindeki 10'u aynen yazıyorum. 10 artı 10'dan işlemin sonucu 20'dir. Fonksiyonumuz birim fonksiyon. Fx eşittir x, yani f2x artı 3 eşittir 2x artı 3 olmalı. Burada bakın a eksi b artı 4 2x'in katsayısı 2 olduğu için 2'ye eşitlenir. Sondaki a artı b eksi 7 de neye eşit olacak? Şuradaki 3'e eşit olacak. Bunları alt alta toplarsak b'ler gider. 2a eksi 3 eşittir 5. Buradan a'yı buluruz. Burada a değerini yerine yazdığımız zaman 4 artı b eksi 7 eşittir 3. B eksi 3 eşittir 3. B değerini buradan 6 buluruz. Bizden istenen a çarpı b'dir. 4 çarpı 6'dan 24. Peki doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonda fx eşittir ax artı b gibi, yani 2x artı 3 eksi 3x artı 5 gibi bu şekilde birinci dereceden bir cebirsel ifade olmalı. Yani fx eşittir x kare, x küp, x üssü 4 bunlar birer eğridir, doğru değildir. Dolayısıyla doğrusallıktan bahsedemeyiz. Bu soruyu iki yolla çözerim. Birincisini doğrusal fonksiyon dediği için fx eşittir ax artı b diyelim. Sonrasında ikinci yolumuzu bakalım nasıl yapacağız. X yerine 2 yazdığımız zaman 2a artı b eşittir 3 yapıyormuş. 3 yazdığımız zaman da f3 eşittir a çarpı 3 artı b eşittir 2. Burada taraf tarafa çıkaralım. Alttakinden üsttekini çıkarırsak 3a'dan 2a çıktı. 1a, b'ler birbirini götürür. 2 eksi 3'ten a'mız eksi 1 olur. A eksi 1 mesela şurada yerine yazalım. 2 çarpı a artı b eşittir 3 demiş. Burada b eksi 2 eşittir 3'ten b'miz 5'tir. A'yı bulduk, b'yi bulduk. Şimdi fx fonksiyonunu yazalım. Ax artı b demiştik. A gördüğüm yere eksi 1 yazarsam eksi 1x artı 5.
Burada arkadaşlar bize f1 istenmiş. X gördüğümüz yere 1 yazdığımız zaman cevabımız 4'tür. Peki gelelim ikinci yola. İkinci yol nasıl olmalı? X'imiz 2 için sonuç 3. X 3 olduğu zaman sonuç 2. Buradaki x 1 azaldığı zaman arkadaşlar y'miz 1 artıyor. Bu x'imizi 1 daha azaltırsak y'miz yine 1 artacaktır. Burası da şu şekilde bir tablo gibi düşünürsek ikinci yolumuz pratik yöntemimizde bu şekilde. Doğrusal fonksiyon burada ikinci yol değil de fx eşittir ax artı b'yi kullanmamız gerekiyor. Fx artı 1'de x gördüğümüz yere x artı 1 yazıyoruz. Fx eksi 2'de de yukarıdaki ifadede x gördüğüm yere x eksi 2 yazıyorum. Burayı düzenlersek ax artı a artı b artı ax eksi 2a artı b eşittir 4x artı 4. Burada iki tane ax var. 2ax, 1a eksi a var. Eksi a ardından iki tane de b var. Eşittir 2b 4x artı 4. X'li olanlar birbirine eşitlenecek. 2ax eşittir 4x. Sonrasında şu eksi a artı 2b eşittir 4. Burada a değerimiz 2. Getirip şurada yerine yazalım. Eksi 2 artı 2b eşittir 4. 2b eşittir 6. B eşittir 3'tür. Yani a'yı bulduk, b'yi bulduk. Demek ki fonksiyonumuz fx eşittir 2x artı 3. Tek ve çift fonksiyonlar. Tek fonksiyon ve çift fonksiyona biraz dikkat edeceğiz. Burada arkadaşlar en basit anlatımla f1 eşittir f eksi 1 oluyorsa bu çifttir. F1 eşittir eksi f eksi 1 bu şekilde oluyorsa bu tek fonksiyondur. Tek fonksiyonlar grafik olarak çizildiği zaman orijine göre simetriktir. Çift fonksiyonlar da arkadaşlar y eksenine göre simetriktir. Mesela bir tane örnek verelim. Fx eşittir x kare. Fx eşittir x karede gördüğünüz gibi şu y eksenine bir paralel olduğunu görüyoruz. Peki şöyle bir tane daha çizelim. Fx eşittir x küp olacak şekilde verdiğimiz zaman burada bakın O noktası şurasıdır. Orijin. Orijine göre simetrik olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda çift fonksiyonlarda sadece x'lere bakıyorum arkadaşlar. X'in üssü çift olduğunda bu çift fonksiyon. Burada 3 tek olduğu zaman da bu da tek fonksiyondur. Bakın az önce vermiş olduğumuz örnek burada görülüyor. Y eksenine göre arkadaşlar bir simetri olduğu için bu çift bir fonksiyondur. Şurası ne demiştik az önce? Orijine göre simetrikse tek bir fonksiyondur. Burada arkadaşlar ne orijine göre ne de y eksenine göre simetri yok. Buna ne diyebiliriz? Ne tektir ne de çifttir. Hiçbir şey değildir. Bir fonksiyon kesinlikle tek ya da çift olmak zorunda değildir.
Burada grafik çizmek yerine f1 f-1 olayından yapalım. F1 arkadaşlar 1'in karesi artı 4'ten 5 yapıyor. F-1 eşittir eksi 1'in karesi artı 4'ten yine 5 yapıyor. Demek ki f1 ile f-1 birbirine eşit değerler. Bu neydi? Çift fonksiyonun tanımı. Burada bakalım. F1 eşittir 1'in küpü artı 1'den 2 yapıyor. F-1 eşittir eksi 1'in küpü artı eksi 1'den eksi 2 yapıyor. Bakın burada f1 ile f-1 birbirinin aynısı değil. Aralarında ne var? Eksi 1 katı olduğunu görüyorum. Demek ki bu tek fonksiyon. Bunu ikinci bir yöntemle şöyle söyleyebiliriz. Üssü çift. Burada da arkadaşlar sabit sayı var. X üzeri 0 katsayısı gibi düşünün. Üssü çift olduğunda bu çift fonksiyon. Şurada da 3 var. Burada da gizli bir 1 var. Üstleri tek olduğu için bu da tek bir fonksiyon. O zaman buna göre C şıkkını yapalım. Hx fonksiyonunda x üzeri 4, x üzeri 1. Bakın birisi çift, birisi tek. Bu şekilde olduğunda tek ya da çift diyemeyiz. Ne tek ne çift bir fonksiyondur. D şıkkında ux verilmiş. Burada yine u1 yazalım. Mutlak değer var. Mutlak 1 artı 1'in karesinden 2. U eksi 1 değerini yazalım. Eksi 1'in mutlak değeri artı eksi 1'in karesi yine 2. A şıkkında olduğu gibi ux de yine çift bir fonksiyondur. Ne demiştik? Tek fonksiyon ise x kare, x üzeri 4, x üzeri 6 gibi ifadeler olmayacak. Aynı zamanda şu şekilde sabit olan ifadelerimiz de olmayacak. Çünkü burada x'in kuvveti yine gizli bir x üzeri 0 var. Bakın bu çift olanları istemiyoruz. Yani a eksi 4 katsayısı burayı sıfırlamalı. Aynı zamanda a artı b burayı sıfırlamalı. A 4'tür. A 4 koyarsak burada b değerimiz de eksi 4'tür. Bunlar 0 olacağına göre fonksiyonumuzu bir yazalım. Fonksiyonda b gördüğüm yere eksi 4 yazmak istiyorum. Eksi 4 eksi 2 çarpı x. Yani fonksiyonumuz eksi 6x. Peki burada fx eşittir eksi 6x ise f3'ümüz x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. Değerimiz eksi 18 gelir. Y eksenine göre simetrik olan bir fonksiyon arkadaşlar çift fonksiyondur. Çift fonksiyonda x üzeri 4, x üzeri 2, x üzeri 6 gibi ifadeler vardır, terimler vardır. X üssü 5 yoktur. X üssü 3, x üssü 1 bunlar olmaz arkadaşlar. Yani burası yine 0 olmalı. Şuradaki x küpün katsayısı 0 olmalı. A eksi b eksi 4 0, a artı b eksi 6 0. Bunları toparlarsak b'ler gider. 2a eksi 10 eşittir 0. A'mız 5. Şurada a gördüğüm yere 5 yazıyorum. 5 artı b eksi 6 eşittir 0. B'miz de buradan ne geldi? 1. A5 B1.
Fonksiyonumuzu yazalım. Fx eşittir. Bunlar 0 dedik. Bunları yazmayalım. A yerine 5 yazıyorum. 5 eksi 1 çarpı x üzeri 4. Yani fx eşittir 4 çarpı x üssü 4. Buna göre x yerine 1 yazarsak 4 çarpı 1 üzeri 4'ten f1 değerimiz 4'tür. Orijine göre simetrik demek tek fonksiyon demek. Tek fonksiyonsa x üssü 3, x üssü 1, x üssü 5 gibi değerler olmalı. X kare gibi, x üssü 4 gibi değerler olmamalı demiştik. Burada bu işimize yarayacak mı? Bakıyorum. Evet, aynı zamanda arkadaşlar tek fonksiyon olduğunda fx eşittir eksi f eksi x dedik. Bundan da faydalanacağız. Bakın şu ifadenin tamamı yerine fx yazabilirim. Şurası da fx. İki tane fx'i topluyorum. X küp artı 4x. Burada x gördüğüm yere 4 yazarsam f4 artı f4 eşittir 4'ün küpü artı 4 çarpı 4. 2 çarpı f4 eşittir 64 artı 16'dan 80 yapıyor. 2 f4 80 ise f4 eşittir 80 bölü 2'den 40 gelir. Fonksiyonumuz çift bir fonksiyon olduğuna göre öncelikle çift fonksiyonda neydi? X kareli değerler olacak. X küplüler olmayacak dedik. Aynı zamanda y'ye göre ne olacak? Simetrik olacak. Simetri varsa mesela burası atıyorum x 2 olacaksa burası eksi 2 olacak şekilde. Dolayısıyla bu tanım kümesindeki a'yı direkt olarak eksi 2 yazacağız. Peki x küplü ifade olmayacak çift fonksiyon dedik. Demek ki bu b eksi 2 katsayımız ne olacak? 0. B de buradan 2'dir. Yerine yazalım. Fx eşittir. Burası gitti. X kare artı a. A'yı şimdi bulduk. Artı 4. Yani fx eşittir x kare artı 2'dir. Yani f2 değerimiz de buradan x gördüğüm yere 2 yazarsak 2'nin karesi artı 2'den 6 gelir. F fonksiyonumuz tek bir fonksiyon x küp gibi. G fonksiyonumuz da çift fonksiyon x kare gibi bir fonksiyon. Bunların toplamları ne tek ne de çift yapar. Çünkü birisi tek birisi çift, ne tek ne de çift fonksiyondur. Çarpımları x küp çarpı x kare eşittir x üssü 5. Üssü tek olduğu için bu çarpımız tek fonksiyon. Üçüncü arkadaşlar burada bileşke işlemi anlatmadım. Fog diyor, F bileşke G var. Bunu diğer dersimizde anlatmak istiyorum. Ancak merak eden olursa bu fog dediğimiz olay F bileşke Gx şeklinde ifade edilir. Burada Gx x karedir. Gx yerine x kare yazılır. Fx eşittir x küp derseniz de x gördüğün yere silip x kare yazdığında şurada da x gördüğün yere x kare yazıyorsun. Buradan x üzeri 6 geliyor. Bu da çift bir fonksiyondur. Buraya çok anlamadıysanız gerek yok arkadaşlar. Bu föyün ilerleyen kısımlarında bileşke fonksiyonu anlatacağız. Buna da şu şekilde çift diyelim. Cevabımız yalnızca 2. Bir fonksiyonun tersi.
Şimdi fonksiyonumuz A'dan B'ye olduğuna göre bunu ters çevirdiğimiz zaman üzerine bir eksi 1 yazıyorum. B ile A'yı yer değiştiriyorum. Fonksiyonun tersi olabilmesi için öncelikle birebir ve örten olması gerekir. Buna da önemli bir yıldız koyuyorum. Bazı sorularda karşımıza çıkacak. Peki mesela f2 eşittir 3 ise bunu ne diyoruz? F eksi 1 3 eşittir 2. Okunuşu da f'in tersi 3 eşittir 2 ya da f'in 3'teki tersi 2'ye eşittir. Bu ikisi ne oluyor? Yer değiştiriyor. Fonksiyonun tersi olmuş oluyor. Şimdi A'dan B'ye tanımlanan fonksiyonlardan hangisinin tersi vardır diyor. Tersi olabilmesi için ne demiştik? Birebir ve örten bir fonksiyon olmalı. Yani birebir neydi? Herkes farklı bir elemanla eşleşmek durumunda. Mesela burada bakın 1 hem 4'e gitmiş hem 5'e gitmiş. Bu bizden birebirliği bozuyor. Burada bakın hepsi 4'e gitmiş. Burada boşta kalan elemanlar var. Örten değil. Sonrasında 1 de 4'e gitmiş, 2 de 4'e gitmiş. Bu da istenmiyor. 2 5'e gitmiş, 3 de 5'e gitmiş. Birebirliği bozuyor. Dolayısıyla bakın 1 5'e gitmiş, 2 6'ya, 3 4'e. Hepsi farklı bir elemanla eşleşmiş. Birebirdir. 4, 5 ve 6 kullanıldığı için B'de boşta eleman kalmadığı için aynı zamanda örtendir. Birebir ve örten olduğu zaman fonksiyonun tersi vardır. Evet, f4 demiş. X'imiz 4 için sonuç kaç? Eksi 3. F4 eşittir eksi 3. Sonrasında f5 eşittir 7. Başka ne diyebiliriz? F1 eşittir eksi 1. Burada f'in tersi 7. İkisini yer değiştirdiğimiz zaman eşittir 5 olur. Burada da f'in tersi eksi 1 de eşittir. 1 ile eksi 1 de yer değiştiriyor. 1 oluyor. Dolayısıyla topluyoruz. Topluyoruz arkadaşlar. Eksi 3 artı 5 artı 1'den cevabımız nedir? 3'tür. Bir fonksiyonun tersi bulunurken burada bize ne diyor? X'i yalnız bırakın. En son x ile y'nin yerlerini değiştirin. F fonksiyonunun tersini bulun diyor. Şimdi bunu soru üzerinde anlayalım. Burada fx dediğimiz nedir? Y'dir. Y eşittir 2x artı 7 bölü 3. Burada x değerini yalnız bırakmaya çalışıyorum. İçler dışlar yaparsam 3y eşittir 2x artı 7. 7'yi sol tarafa atıyorum. X'i yalnız bırakmak için. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. 3y eksi 7 bölü 2 eşittir x. Burada en son bu y yerine x yazıyorum. 3x eksi 7 bölü 2 bizim fonksiyonumuzun tersi olmuş oluyor. Bunu ben bir de şu şekilde yapmak istiyorum. Mesela ikinci yol şöyle diyebiliriz. Bir tane x yazıyorum. İsterseniz bu yöntemi kullanabilirsiniz.
Bakın ne yapmış? Tersten gidiyorum. 3'e bölmüş. Ben bunu 3 ile çarpmak istiyorum. Sonra geri geliyorum. Biraz daha bir adım geri geliyorum. 7 eklemiş. Bundan 7 çıkarmak istiyorum. Sonra bir adım daha geri geliyorum. X'i 2 ile çarpmış. Bunun tersi nedir? Bu ifadeyi 2'ye bölmektir. Bu şekilde kendi yöntemimce arkadaşlar fonksiyonun tersini böyle de bulabiliriz. Tabii ki her soruda bu şekilde değil de bazen de bu birinci yolu tercih etmemiz gerekebilir arkadaşlar. Bazen ikinci yolumuz bize pratik bir çözüm sunar. İkisini de bilmekte fayda var. Evet, x yalnız kalmış. X eşittir y artı 2 bölü 3 eksi y. Ne demişti az önce? X'i yalnız bırakın. En son x gördüğüm yere fonksiyonun tersi deyip y gördüğümüz yere de x yazmanız istenmişti bizden. Fonksiyonun tersi kolay bir şekilde çıkmış oldu. Peki bu şekilde yine bir kesirimiz varsa arkadaşlar, kesir olduğunda fonksiyonun tersini bulmak için burada x'i bulmak, içler dışlar çarpımı yap, x parantezine al, bayağı bir zor olacak. Bunun bir kolay yolu var arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. X'ler alt alta gelecek. Buna dikkat ediyoruz. Buradaki a ve d'yi yer değiştiriyoruz. Bakın aynı zamanda işaretlerini tersine çeviriyoruz. Mesela bakın burada 3 ve eksi 4'ü yer değiştiriyoruz. Eksi 4x eksi 7 bölü x artı 3. Sonrasında bu yer değiştirdiğimiz eksi 4 ile artı 3'ün işaretlerini değiştiriyoruz. Ne olmuş oldu? Şimdi biz bu fonksiyonun tersini bulmuş olduk. Burada bir de şeye dikkat edelim. Burası tanım kümesi r eksi 4. Buradaki görüntü kümesi değer kümesi r eksi 3 demiş. Burada x 4'ü alamaz diyor. Y de 3'ü alamaz diyor. Çünkü arkadaşlar x yerine 4 koyarsak burası tanımsız olacaktır. 0 olduğu için kesir tanımsız olur. Peki bu 3 nereden geldi? Bununla ilgili güzel sorular oluyor. Burada x'li ifadeleri yazdığım zaman birbirine böldüğümde katsayıları oranı 3'tür. Bu kesirin sonucu hiçbir zaman 3'e eşit olamayacağı için görüntülerde 3'ü göremeyeceğiz. Bu eksi 3, r eksi 3 buradan gelecektir. Notumuzda bir fonksiyonun tersinin tersi kendisidir demiş. Bakın r eksi 2, 2 paydayı 0 yapan değer. Sonrasında x'in katsayıları oranı 3 ve 2 olduğu için 3 bölü 2 demiş. Bunu az önce ifade etmiştim. Burada fonksiyonun tersi verilmiş, kendi isteniyor. Tekrar bir daha tersini alırsam kendini bulmuş olurum. Buradaki 3 ve eksi 4'ü yer değiştiriyorum. Eksi 4x eksi 12 bölü 2x artı 3. Sonrasında bu yer değiştirdiğim eksi 4 ve artı 3'ün işaretlerini değiştiriyorum. Ne yapmış oluyorum? Tersinin tersini, yani fonksiyonun kendisini bulmuş oluyoruz. Evet, burada fx gördüğüm yere y yazayım. Y eşittir küp kök x eksi 3. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafın küpünü alacağım. Aldım. X eksi 3 oldu. Y küp artı 3 eşittir x. X yalnız kaldıysa son durumda y gördüğüm yere x yazıyorum. X yerine de fonksiyonun tersi yazıyorum. Şu şekilde fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz. Evet, burada biraz özdeşlikleri bilmemiz gerekiyor.
Burada arkadaşlar direkt olarak tersini bulamıyoruz. Ancak mesela burada x artı y'nin karesi eşittir x kare artı 2xy artı y kare tam kare özdeşliğini bilmemiz gerekiyor. Bakın ortada bir 6x olacak. 6x'i 2x'e bölüyorum 3. Demek ki ben y gördüğüm yere bir 3 yazayım. Bakalım neler çıkıyor. X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı 3'ün karesi. Böyle bir değer çıkıyor. Burada arkadaşlar x kare artı 6x x artı 3'ün karesi eksi 9'dur. Yani şu ifade x artı 3'ün karesi eksi 9. Peki şu eksi 2'yi unutuyor muyuz? Hayır. Bu eksi 2'yi de yanına yazıyoruz. Eşittir y diyoruz. Tersini bulmak için x'i yalnız bırakacağız. Şunları öbür tarafa atalım. Y eksi 11, y artı 11 eşittir x artı 3'ün karesi. Şimdi x ortaya çıkmadı. Her iki tarafın kökünü alalım. Kök y artı 11 eşittir kök x artı 3'ün karesi. Buradaki 2 ile köklü ifade gider diyemiyorum. Çünkü içerisi negatif olabilir. Bunu mutlak değer olarak çıkarmak istiyorum. Böyle çıkarırsak daha doğru olur. Eşittir kök y artı 11. X'imiz arkadaşlar eksi 3 ile eksi sonsuz arasında eksi 4, eksi 5 gibi bir değer. Dolayısıyla topladığımız zaman 3 ile burası negatif bir değer olacaktır. Şuradan devam edelim. Negatif bir değer aynen çıkamıyor. Eksi x eksi 3 şeklinde eksi ile çarparak çıkıyor. Burada x'i sol tarafa atalım. Y'li ifadeyi sağ tarafa atalım. Şu şekilde. Evet, x yalnız kaldı. Tamamdır. X gördüğümüz yere ters fonksiyon diyoruz. Y'lerin yerine de x'leri yazıyoruz ki burada ters fonksiyonu, fonksiyonun tersini bulmuş olalım. Evet, f4'ü soruyor. Şimdi fa eşittir b ise f'in tersi b eşittir a, bundan bahsetmiştik. Burada şu iki ifadenin yer değiştirirsek fx eşittir 2x artı 7 olur. X gördüğümüz yere 4 yazarsak f4 eşittir 2 çarpı 4 artı 7'den 15 değerini buluruz. Evet, yine bunların yerlerini değiştirelim. F'in tersi 3x artı 4 eşittir x eksi 1 bölü 2. Burası 13'e eşitlenmesi gerekiyormuş. 13'e eşitlersek 3x artı 4 13'ten x eşittir 3. X gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. X gördüğümüz yere bu tarafta da 3 yazıyoruz. 2 bölü 2'den f'in tersi 13 eşittir 1 gelir. Burada fx verilseydi sorumuz kolaydı. Fakat fx eksi 3 verilmiş. Burada dikkat edin. İlk defa böyle bir şey verdi. Demek ki öncelikle benim fx'i bulmam gerekiyor.
Böyle bir soruda fx'i bulmak istiyorsam x eksi 3'ün tersini öncelikle bilmem gerekiyor. X eksi 3'ün tersi x yazıyoruz. Eksi 3'ün tersi artı 3 olduğu için bunu yazıyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. X gördüğümüz yere x artı 3 yazacağız. F x artı 3 eksi 3. X gördüğümüz yere x artı 3 yazacağız. Burada bakın ne oldu? Birbirini götürdü. Fx bulduk. 3x artı 9 eksi 5'ten 3x artı 5. Ben böyle bir fonksiyonun tersini bulmaya çalışıyorum. Y eşittir 3x artı 5. X'i yalnız bırakıyorum. Y eksi 5 bölü 3 eşittir x çıkacak. Son durumda y gördüğüm yere x yazarsam f'in tersi x eşittir x eksi 5 bölü 3 çıkacaktır. Burada arkadaşlar x yerine ne yazamayız? Burayı sıfırlayamayacağımız için x 2'den farklı olmalı. Yani tanım kümesindeki tüm reel sayıları alırız. Sadece 2'yi alamayız. Demek ki m yerine 2 yazmamız gerekiyor. Sonra ne demiştik? Buradaki değer kümesinde arkadaşlar tüm reel sayılar oluyormuş. R'yi alamıyoruz diyor. Bunu da söylemiştik. X'in katsayıları 4x bölü x. Bunların katsayıları 4 bölü 1'den 4'tür. Bu kesirin sonucu kesinlikle 4 olamaz. Demek ki bu r yerine 4 yazmamız icap ediyor. M çarpı n eşittir 2 çarpı 4'ten 8 değerine karşılık gelir. Bakın ne demiş? R eksi 7 tüm reel sayıları alıyoruz. 7'yi alamıyoruz diyor. Bu şekilde tanımlanmış. 3x eksi 4 bölü x eksi 7 fonksiyonunun değer kümesini söyleyin diyor. Bu 7 nereden geliyor? Paydayı sıfırlayan değer 7'dir. Burada arkadaşlar x'lere bakıyorum. 3x bölü x. Katsayıları 3 bölü 1. Bunları sadeleştiriyorum. Bu kesirin sonucu ne olamaz? Sadece 3 olamaz. Tüm reel sayıları yazıyorum. Ancak 3'ü bundan ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Burada r eksi 7'den r eksi 3'e tanımlı bir fx fonksiyonumuz vardır diyebiliriz. Bu derslik bu kadar olsun arkadaşlar. İkinci videomuza tıklayın. Aynı föyü devam ediyoruz. Konu anlatımını yapacağım. Bileşke fonksiyonu kısmını devam ettireceğim. Sonrasında soru çözümlerimizle devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.